Yukarıda verilen çubuk uzunlukları sırasıyla 2 ile doğru, 3 ve 4 ile ters orantılı olacak şekilde 3 parçaya ayrılmış. 2 ile doğru dediğine göre 2K diyorum. 3 ile ters orantılı K bölü 3, 4 ile ters orantılı buna da K bölü 4 diyelim. Bunların hepsinin toplamı 155 santimetre. Payda eşitleyelim. 1, 3 ve 4'ü 12'de eşitlerseniz 12, 4 ve 3 ile çarpıyoruz. 24K artı 4K artı 3K bölü 12. Yani buradan 31K bölü 12 eşittir 155. Sadeleştirirsek 5 defa var. K eşittir 12 çarpı 5'ten 60. Bize burada boyları en uzun olan parçayı sormuş. O da 2K'dır. K yerine 60 yazarsak 2K eşittir 120 santimetredir. Cevabımız E şıkkı. A artı 5 sayısı B artı 1 ile doğru orantılı, A artı B ile ters orantılı. Dolayısıyla A artı 5 bölü B artı 1 çarpı A artı B değerimiz K gibi bir sabite eşittir. A yerine 3 yazın demiş. 3 yazarsak 8 olur. B'ye 1 yazdık. Burası 2 oldu. Sonrasında 3 artı 1'den burası da 4'tür. Sadeleştirirsek sabitimiz 16. Şimdi burada A gördüğümüz üzere 5 yazıyoruz. 10 bölü B artı 1 olur. Çarpı A artı, daha doğrusu B artı 5 olacak. Şimdi buradan yine sabitimiz 16 idi. 16'ya eşitledik. İçler dışlar yapıyoruz. 10 çarpı B artı 5 eşittir 16 çarpı B artı 1'dir. Düzenlersek 10B artı 50 16B artı 16'dır. Yani buradan B'leri sağ tarafa atarsak 6B eşittir 50 eksi 16'dan 34'tür. Her iki tarafı B'nin katsayısına bölersek 34 bölü 6'dır. Bunu da 2 ile sadeleştirirsek cevabımız Bursa. X artı Y, X artı Z ve Y artı Z sayısı 3 ve 4 ile doğru, 5 ile ters orantılı. Yani X artı Y sayısı 3K, sonrasında X artı Z'miz 4K dersek Y artı Z'mize 5K diyemiyoruz. Çünkü bakın burada doğru orantı değil, ters orantı. Dolayısıyla K bölü 5 diyoruz. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Eşittirin solunda 2 tane X, 2 tane Y, 2 tane de Z var. Sağ tarafta 3K artı 4K artı K bölü 5 var. Burayı da payda eşitlerseniz 36K bölü 5 eşittir 2 çarpı X artı Y artı Z'dir. Her iki tarafı 2'ye bölersek X, Y, Z'nin toplamı 18K bölü 5'tir. Dolayısıyla cevabımız 18'in katı olmalı. En küçük değerimiz buradan 18 ile E şıkkı.
İki ifadenin iki çokluğun birbirine oranı 3 bölü 4 ise A ile B doğru orantılı. A ile B doğru orantılıysa şöyle ikisine de artı artı demek istiyorum. Burada bakın B eşittir 5C. Yani B bölü C eşittir 5'tir. Birincide olduğu gibi yine B ile C birbiriyle doğru orantılı. Ancak çarpımları 12 olan iki değer dediğine göre C ile D doğru orantılı değil, ters orantılıdır. Biri artarken diğeri azalıyor. Sonrasında E diyoruz. Yine burada bakın içler dışlar yaparsanız D çarpı E eşittir 3'tür. D ile E yine ters orantılı, biri azalırken diğeri artıyor. Gördüğümüz gibi A ile B doğru orantılı. A ile C yine doğru orantılı. Bu da gitti. B ile C'miz bakın ikisi de artı doğru orantılı. A ile D'ye bakarsanız biri artı diğeri eksi ters orantılı. Bunların hepsi gitti. B ile E'ye bakarsanız ikisi de artı birbiriyle doğru orantılıdır diyebiliriz. Dikdörtgenlerimizin uzunluklarından birisi 3 ile doğru, diğeri de 2 ile ters orantılı. Yani bir tanesine 3K dersek diğerine K bölü 2 diyoruz. Çevresi 28 diyor. Çevresi neydi? 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenar. 2'yi dağıtırsanız K yapar. 2'yi dağıtırsak 6K. Yani buradan çevremiz 28 dersek K değerimiz 4'tür. K 4 ise K bölü 2'miz 2'dir. 3 kere 4'ten uzun kenarımız da 12'dir. Soruda bize alanı sorulmuş. Kısa kenar çarpı uzun kenardan alanını 24 santimetre kare buluruz. Bu da B şıkkı. Elimizde 560 TL var. Sedat, Yasin ve Ahmet adındaki 3 kardeşi dağıtıyoruz. Sedat ve Yasin için burada demiş ki arkadaşlar 4 ve 5 ile doğru orantılı. 4K'ya 5K diyebiliriz. 3 ile ters orantılı olduğu için buna 3K diyemiyorum. K bölü 3 diyorum. Şimdi bunların hepsini toplarsak 9K artı K bölü 3'tür. Payda eşitlerseniz 28K bölü 3. Bakın bu da neymiş? 560 TL. 560. 28 560 da sadeleşir. 20 defa var. İçler dışlardan 20 çarpı 3'ten K dediğim değer 60. Yasin'i arıyoruz. Bakın Yasin'e ne demiştik? 5K dedik. Dolayısıyla Yasin 5 çarpı 60'tan 300 TL almıştır. Cevabımız A şıkkı. Etiket numaralarımız 1, 2, 3, 4 olacak şekilde verilmiş. Etiket numarasının karesi ile doğru orantılı olacak şekilde fındıkları yerleştiriyoruz. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 4'ün karesi. Hepsini toplarsanız arkadaşlar elimizde 30K tane fındık var.
Başlangıçtaki toplam fındık sayısı kadar, yani 30K tane fındığı bu kez kutulara etiket numaraları ile ters orantılı olacak şekilde koyuyoruz. Yani nedir burada? 1 ile ters orantılı, 2 ile ters ve 3 ile son olarak 4 ile ters orantılı. Bunların hepsini topluyoruz. Paydaları 12'de eşitlerseniz 12A, 6A artı 4A ve 3A bölü 12 diyoruz. Bu da eşittir 30K. Buradan 10, 20, 22, 25A bölü 12 eşittir 30K'dır. Yani 5'e bölerseniz burada ne olacak? 5 defa var. Burada 6 defa var. 5A eşittir içler dışlardan 72K'dır. Yani A dediğimiz değer 72 bölü 5'ten 14,4K. Son durumda 1 numaralı kutuda 154 tane fındık var. Burada bakın 1K vardı. Üzerine 1A ekledik. K artı A'mız K artı 14,4K. Buradan 15,4K olacaktır. Bu da 154'müş. Dolayısıyla K dediğimiz değer her iki tarafı 15,4'e bölerseniz 10'dur. Buna göre 2 numaralı kutuda kaç tane fındık vardır? K yerine 10 yazarsanız 4 kere 10'dan 40 olacaktır. Şimdi A'yı bilmiyoruz. K yerine 10 yazarsanız burada A değerimiz de 144'tür. Yani 2 numaralı kutuda 144 bölü 2'den 72 tane kutu ikinci durumda, 40 tane kutuda fındık da birinci durumda oldu. Dolayısıyla toplam 40 artı 72'den 2 numaralı kutuda 112 adet fındığımız var. Cevabımız da Bursa. Bu tarz işçi problemlerinde kuralımız şudur arkadaşlar. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci işle ilgili verilerin çarpımı bölü ikinci işle ilgili verilerin hepsinin çarpımıdır. Birinci işimiz nedir? 400 metrekare duvar örmek. İkinci işimiz nedir arkadaşlar? Bunu bilmiyoruz. Zaten bize bunu sormuş. X metrekare diyoruz. İşle ilgili verilerde burada 400 metrekarenin dışında işçi sayısı 10. Günde 5 saat çalışıyoruz. 5 ile çarpıyorum. 6 gün dediği için çarpı 6 diyoruz. Sonrasında kendileri ile eş güçte 5 kişi daha ekleniyor. 10 kişi var, 5 daha eklersek 15 tane işçimiz var. Günlük süremiz burada 8 saat oldu. Çalışma günümüz de 9 saat. Şimdi burada içler dışlar yaparsak x'i buluruz. Sadeleştirelim. 3 defa var. 6 ile 3 sadeleşti. 2 defa var. Sonrasında payımız 20, paydamız da 72 oldu. Eşittir 400 bölü x'tir. Sıfırlar da gitsin. 2'ye bölelim. Buradan 36 çarpı 40'tan x dediğimiz değer 1440'tır. Cevabımız da Denizli.
Aynı nitelikteki 15 işçi günde 6'şar saat çalışarak bir işi 32 günde bitirebiliyor. Aynı nitelikteki 9 işçi günde 8'er saat çalışarak aynı işi kaç günde bitirir? İki iş de birbirine eşit, ikisi de birer birim. Burada işle ilgili verilerimiz 15, 6 ve 32. Diğer durumda 9 işçimiz var. Günde 8 saat çalışıyoruz. Kaç günde bitirir? X günde bitirsin. Burada sadeleştirirseniz 4 defa var. Yukarısı ne oldu? 15 çarpı 24 paydamızda 9x eşittir 1. İçler dışlardan 9x eşittir 15 çarpı 24. Her iki tarafı da 9'a bölerseniz cevabımız 40'tır. Aynı güçteki, aynı nitelikteki 12 işçinin 8 saat çalışarak 9 günde yaptığı işin 2 katı kadar işi 9 işçi günde 12 saat çalışarak kaç günde bitirir? Birinci işimiz 1 birimse şimdi yeni işimiz 2 katı yani 2 birimdir. İşle ilgili verileri çarparsanız 12, 8, 9. Yeni işteki verilerimiz de 9 işçi, 12 saat ve x gündür. Sadeleştirirsek hepsi gitti gitti. İçler dışlardan x eşittir 2 çarpı 8 yani 16'dır. Cevabımız Denizli. Aynı nitelikteki x artı 4 tane işçinin günde 8'er saat çalışarak 5 günde yaptığı işi x artı y artı 8 tane işçi 5'er saat çalışarak 4 günde yapabiliyor. İki iş de birbirinin aynısı. İşlerin oranı 1 bölü 1. İşle ilgili verilerimiz x artı 4, 8 ve 5'tir. Yeni işimizde arkadaşlar bakın işçi sayısı x artı y artı 8. Süremiz 5 saat ve 4 gün. Şimdi bunları sadeleştiriyoruz. Sonucumuz 1 gelecek. 5'ler gitti. 8 ile 4'ü sadeleştirirsek 2 defa var. Yani 2x artı 8 bölü x artı y artı 8 eşittir 1'dir. İçler dışlardan 2x artı 8 eşittir x artı y artı 8. 8'ler gitsin. X'leri sol tarafa atarsak 2x eksi x eşittir y'dir. Cevabımız A şıkkı. Burada halımızın kısa kenarı 6 metre, uzun kenarı 8 metre. Halımızın alanı arkadaşlar burada 48 metre kare. Yani bu halıyı ördüğümüzde yaptığımız iş 48 metre kare halıyı dokumaktır. Eşit kapasitedeki 10 işçi günde 8'er saat çalışarak 12 günde bitirebilmekte.
Bu işçilere eşit kapasitede 5 tane daha işçi eklerseniz günde 9'ar saat çalışarak eni 9, boyu 15 metre olan halıyı kaç günde dokuyabilir? Yani buradaki yeni işimiz 9 çarpı 15'ten 135 metre kare halıyı dokumaktır. İşlerimiz belli oldu. Birisi 48, diğeri 135 metre kare. Bunların birbirine oranı işlerle ilgili verilerin çarpımının birbirine oranıdır. Birinci durumda bakın 10 işçi var. 8'er saat çalıştı. 12 günde bitirdi. Diğer durumda 5 işçi daha eklendi. 15 işçi günde 9'ar saat ve sonrasında kaç günde bitirir bunu bilmiyoruz. Buna da x diyelim. Sadeleştirelim arkadaşlar. Burada 3'e bölersek 16, 3'e bölersek 45 olur. Başka ne sadeleşir? Burada 12'yi 3'e bölersek 4, 3 defa var. 5'e böldük 2, 5'e böldük 3. Yani burası 4 kere 2 8, 64 bölü 9x oldu. Şimdi tekrar sadeleştirelim. 16'ya bölersek 4 defa var. 9'a bölersek 5 defa. Biraz daha temizliğe çekersek 1 bölü 5 eşittir 4 bölü x'tir. Yani içler dışlar çarpımından cevabımız 20 gündür. D şıkkıdır.